Ben buradan Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın Adalet Bakanımıza, Sayın Savcımıza, Sayın Hakimimize, bu kararda rolü olan herkese sesleniyorum. Ben yaptığım bütün yayınların arkasındayım. Ben ülkemi seviyorum. Ülkeme hizmet etmekten onur duyuyorum. Milyonlarca insana etiket okuma farkındalığını, tüketim bilincini geliştirmek üzere sadece kendi sorumluluğumla oluşturduğum yayınları ulaştırıp kurumlarımızın mevzuatını, gıda kodeksini, hal kayıt sistemlerini, tüketici haklarını, kantin yönetmeliğini, bu insanlar için faydalı olabilecek her şeyi kurumlarımızın kamu sağlığını tesis etmek üzere yaptıklarını anlatıyorum. Yapılması gerekenleri dünya perspektifinden görüp aktarmaya çalışıyorum. Yaptığım tüm yayınları kamusal farkındalığı geliştirmek, tüketici bilincini arttırmak ve insanların, Türk milletinin daha bilinçli tercihler yapması adına onlara katkı sağlamak için yapıyorum. Ben ne yaptıysam kurumlarımızın daha efektif, daha etkin ve daha güçlü çalışmasını desteklemek için yaptım. Ne yaptıysam kamu sağlığını, kamu bilincini geliştirmeye zerre kadar katkı sağlayabilsem onun için yaptım. Marka ayırmadan, firma gözetmeden, yalan dolana asla başvurmadan ve dahası iddia edilen iftira ve ithamlarla tarafımıza yöneltilen yollara asla ama asla tenezzül etmeden bu yayınları gerçekleştirdim. Alnım ak, başım dik. Fakat bu davada gelinen noktada sadece gıda dedektifini değil, şahsımı tamamen bitirmek, itibarsızlaştırmak, halk nezdinde küçük düşürmek üzere kurgulanmış bir sistematik bir linç girişimi.